Serebral Paisi aslında genel bir ifade. Beyin hasarı, beyin zafiyeti gibi bir ifade. Beyin hasarına bağlı güçsüzlük tam karşılığı. Ama genel kullanımında doğum sürecinde, yeni doğan döneminde beyni hasar görmüş olan çocukların yaşadıkları hareket gerilikleri, spastiste dediğimiz kasılmalar ve zihinsel yetersizlikler anlaşılıyor. Bu geniş bir grup hasta. Bu geniş grup hastanın içinde sadece hareket sorunları olanlar olabiliyor veya ön planda zihinsel sorunları olanlar olabiliyor. Bu çocukların tamam beyinlerinde bir hasar var ama birçok da sağlam olan bölge olduğundan rehabilitasyon dediğimiz süreçte bu sağlam bölgelerin daha aktif kullanıma katılması, rehabilite edilmesine çalışılıyor. Sağlam yerleri daha fazla çalıştırmak hedefleniyor.